Subaşı Köyü. Yenişehir merkeze en yakın köy yerleşimlerinden biridir. İlçe merkezinin güneyinde dört kilometre uzaklıktadır. Yenişehir Ovası'nı kuzeyden ve batıdan kuş bakışı gözetleyebilen bir tepenin eteğinde kurulmuştur. Yenişehir'in en eski yerli köylerinden biridir. Osmanlı kuruluş devrinde bölgenin güvenliğini sağlayan Subaşı adı verilen görevliler tarafından burası üs olarak seçildiği için bu ismi almış olmalıdır. En yükseği dört yüz yirmi beş metre rakımlı tepesiyle burası etrafı gözetlemek için en uygun yerlerden birisidir. Köyün eski sakinleri koca suyun yol açtığı taşkın tehlikelerinden kurtulmak, verimli araziyi tarımsal faaliyetlerle değerlendirmek için suyun çıktığı bugünkü kaya altı mevkiine taşınmışlardır. Günümüzde Yenişehir'in içme suyunu sağlayan en önemli su depoları burada bulunmaktadır. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Yenişehir'de açılan cam fabrikası köy ekonomisine oldukça iyi katkı sağlamıştır. Köyde geleneksel olarak altı Mayıs günü her sene Hıdırellez kutlaması yapılır. Köy halkı köyün en güzel yerlerinden biri olan Çamlığa çıkıp akrabalarıyla eğlenir. Köyde Cumhuriyet tarihi boyunca eğitim öğretim olanakları bakımından yeri iyi durumdadır. Köy okulu ilk kez bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında eğitim öğretime açılmıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılında bu okul üç yıllıktan beş yıllık okul seviyesine çıkarılmıştır. Okul binası bin dokuz yüz yetmiş üç yılında şimdiki yerinde kurulmuş olup aynı binada bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz eğitim öğretim yılında ortaokul da hizmete açılmıştır. Yenişehir'de bir köyde ilk kez ortaokul açılması olayı Subaşı'nda gerçekleşmiştir. bin sekiz yüz doksan sekiz tarihli Bursa yıllığına göre Subaşı'nda seksen dokuz hane içinde beş yüz kırk dört kişi yaşamaktaydı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılı sayımında Subaşı yüz yirmi iki hane içinde beş yüz doksan altı kişinin yaşadığı bir yerdir. bin dokuz yüz doksanlarda köyün nüfusu bin kişiyi geçmiştir. Subaşı günümüzde dışarıya az göç veren, büyüklüğünü muhafaza eden bir yer olma özelliğini sürdürmektedir. Bunun temel nedenleri verimli topraklara sahip olması ve ulaşım imkanları bakımından elverişli noktada bulunması, ayrıca şehrin iş imkanlarının yakınında yer almasıdır. Subaşı'nda Osmanlı döneminden kalma hamam ve çeşme halen ayaktadır. Her iki eser de yığma taş tekniğiyle yapılmışlardır. Çeşmenin üzerinde yer alan ve bin sekiz yüz yirmileri gösteren kitabe okunabilmektedir.